Şiki şiki baba, şiki şiki baba, haydi haydi yaba, haydi haydi.
Salak beni arıyor.
Allah senin belanı versin.
<laughs> Ya bir gidiyorsun orada fotoğraf çekecektik. Ya. <laughs> Allah'ım ya. Hemen bum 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 bum. Hemen bum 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 bum. <laughs> Şurada fotoğraf çekinecektik ya. Hadi. <laughs> Abi kaskı nerede abinin ya? Ha? <laughs> Ama Eskişehir güzel memleketmiş abi. Kütahya'dan geldik biz de. Siz buralı mısınız abi?
Evet.
Buranın neyi meşhur abi? Buranın neyi meşhur? <laughs> Ortamı diyor abi. <laughs> Öyle mi abi? Ortam meşhur mu?
Ortamı da meşhur, çiğ böreği de meşhur. Sen neyin meşhur olmasını istiyorsan o meşhur.
Vallahi ben anladım neyin meşhur olduğunu.
Bunu nereye çekersen çekersin. İşin ucu başka olur.
<laughs> Hop. Geç hadi geç. Vara hele. Vara. <laughs>